Allah için insan bir nimetin içinde olduğu zaman o nimetin kıymetini bilmemesinden doğal bir şey yok. Çünkü insan olduğu nimeti tam farkına varamayabiliyor. Ama ne zaman ki o nimet insanın elinden gittiği zaman asıl o zaman insan farkına varıyor. Bu hizmet nimetini de Gavsımız bir okyanusta bir balığa benzetmişti. Birkaç sohbetinde ben duydum bunu Gavsımızdan. Diyordu ki bu hizmetler okyanustaki bir balığa benzer diyor. Çünkü insan kıymetini bilmezse çok kaygandır. Bir an önce insan elinden kayar gider. Ondan dolayı Gavsımız balıkla misal vermişti bunu. Okyanustaki bir balığa benzer. Hem çok kaygandır, hem kaybolursa bir daha elde etmek de zor demek istiyor aslında. Okyanus kaygan olması, balığın olması, ondan sonra bir okyanusta olması. Düşünün, büyük bir okyanusta elinde bir balık kayıyor ve okyanusa düşüyor. Bir daha onu o okyanusun içinde bulabilmek gerçekten müstehildir. Dolayısıyla da aslında bugün elimizdeki bu nimet okyanustaki bir balığa benzer. Belki çok insanlar Gavsımızın bu 30 yıldır kurduğu bu hizmetlerin kıymetini bilemedi. Ne zaman ki bu nimet elimizden gitti, o zaman bunun kıymetini farkına varırız. Ama Allah-u Teala hamdü sena ederim ki elhamdülillah büyüklerin duası, hümmeti, bereketi, Gavsımızın himmeti, vakıf sağlam ayakta durdu.